Git ne yap biliyor musun? Bence otur, sana komplo düzenleyen herkesi teker teker listele. Ha?
Ha. Sonra da burada toplanıyoruz ama değil mi?
Yavrucuğum sen ne toplantı meraklısı bir adam çıktın ya. Ha? Sen doğuştan beyaz yakasın vallahi ya. Hadi güle güle hadi. O bütün topladığın bilgileri de kendine sakla. Hadi.
Ama Nurettin amca kahvaltı etseydik bari.
Yolda yersin bir şeyler. Bu da bize ait. Hadi güle güle. Hadi yavrum hadi. Hadi çimlere basmadan hadi. Aa. Canım benim kaldır şu tabloyu. Sinem buna gıcık oluyor. Hemen yok et hemen.
Ya biz dün pastanede biraz tedirgin olduk ya. Oraya götüreyim de bir şöyle havası değişsin diye düşündüm.
Ya ne havası değiştirecek bunun kendine faydası yok baksana.
Doğru söylüyorsun da işte o bizi işletene bir bulursam en azından elimin altında kafasına geçirecek bir şey olur. Bu kim acaba ya? Bak yazısı da bir tanıdık geldi sanki. Kim gönderdi bunu?
Nereden tanıyacaksın ya? Sinem'in abisi yazmış. Hadi kaldır ortalıktan.
Ha, tamam. Gidiyorum ben zaten. Tamam. Şu kapıyı açabilir misin?
Gel hadi hadi. Hadi dikkatli git.
Hadi görüşürüz.
Güle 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 güle.
Eyvallah. Ne oluyor oğlum, hayırdır, bu ne hal?
Ay şu aşçı işini hala halledemedik kanka ya. İşin kötüsü bir de Nurettin amcalar çok stratejik hata yapıyor. Olacak iş değil kanka.
Allah Allah, neymiş bu stratejik hatalar?
Aşçıyı kendi kendilerine bulabileceklerini sanıyorlar. Ben buradayken, benim gibi bir adam buradayken dışlanıyorum kanka.
Of Bahattin, bırak Nurettin amcalar bulur, sen işine bak.
Alp ben kaç tane polisiye yabancı dizi izledim ve bitirdim biliyor musun? 8. Benim gibi bir adam burada duruyorken başka kim yapacak bu işi kardeşim? He?
Yani?
Yahu diyorum ki atıl kapasite kaldım, bana hala diyorsun ki yani milli servetim arkadaşlar, ben milli servet ya. Dışlanıyorum diyorum size.
Tamam Bahattin, çok konuşma, yağdanlığı uzat oradan hadi.
Of ben ne diyorum siz ne diyorsunuz ya? Yağdanlık diyorsunuz ya. Nerede yağdanlık?
Nerede olacak, rafta? Bir de soruyor.
Bu ne? Bu ne oğlum? Roket mi lan bu? Şşş. Silah kaçakçısı mı oluyoruz arkadaşlar ha?
Ters tutuyorsun, ters.
Ha. Ne bu?
Hiçbir şey kardeşim, koy onun yerine.
Nasıl yani hiçbir şey?
Güneş enerjisiyle çalışan araba motoru.
Aa o mu bu? Serkan o mu lan bu? Sen hep bahsedip dururdun da ben hadi lan oradan derdim, o mu bu?
Aferin lan, hatırladın. O.
Hatırlamaz olur muyum oğlum? Kaç kere başımın etini yedin sen bunun için. Şş, oğlum bayağı ilerletmişsin he Serkan. Kardeşime bak be. Resmen bilim yapmış ya. İnsanları bilimlendirmiş.
Bir işe yaramadı ama.
Nereden biliyorsun kardeşim yaramadığını? Yaramadı diye yaramayacak mı yani? Nereden biliyorsun? Denedin mi? Denemedin. Oğlum bu çocukluğundan beri senin hayalindi lan. Belki de Serkan okulu bırak lan bunu.
Bıraktım ama kardeşim bıraktım. Okulla birlikte bu da bitti gitti. Uzatma. Çekil. Bu konuyu da bir daha sakın açmayın.
Ah Hayri, ah! Senin ismin Osman Hamdi olsaydı bütün dünya seni tanıyacaktı be. Bütün dünya. He. Al işte. Sana basbayağı Bahtiyar.
Hayri Bey.
Öt! Ya ben sanatımı icra ederken hiçbir ses çıkmasın demedim mi ben asker?
Ne bu hal? Her tarafı batırmışsın. Ay şimdi hatırladım. Neden seni resim yapmaktan men ettim.
Ne hatırladı? Sanat düşmanı ne olacak? <clears throat>
Şuna bir bakayım bakalım. Yapabildin mi?
Ne demek o? Ya bunu bana nasıl söyleyebiliyorsun yapabildim? Ne demek? Daha sonra görürsün, daha sonra görürsün.
Ay ben meraktan çatlarım, bir bakayım.
Ya bir ellerimi yüzümü yıkayayım ben. Sen bir etrafı derleyip toparla. Sanatın ve sanatçının biraz dostu ol, dostu.
Şu ucundan baksam ne olur sanki. Muhteşem.
Dünya dönüyor ama benim etrafım.